Mesela oturdum, ayak tabanlarımın altına geçirdim şöyle.
Tamam.
Burada önemli olan şey omurgamın dik olması. Yani şöyle çökmeyeceğim içeri doğru. Sanki başımdan bir iple yukarı doğru uzamışım gibi omuzlarımı geri çektim. Kürek kemiklerinin arası kapalı, karnım sıkı. Çektim. Bir iki saniye bekle ve bırak. Baktın hafif mi geldi? Birazcık daha ileriden tut. Ve bunu yaparken boynunu şöyle kasma, rahat.
Hmm.
Başımdan yukarı uzuyorum. İşte bu biraz önce yaparak şu pozisyonda burayı açtık. Bununla da kuvvetlendik. Bunu devamlı devamlı bir süre sonra yapmaya başladıkça işte o olay yavaş yavaş düzelmeye başlıyor.
Yani böyle değil, böyle yürümeye başlıyorum.
Olmaya başlıyoruz. Ve belli bir zaman sonra bu bizim mentalitemizi de etkiliyor. Bir, mesela bir, bir yere girdiğimizde, bir ortama girdiğimizde hani şöyle değil de hani direkt hani o bizim mental sağlığımızı da çok etkileyen bir şey.
Tabii tabii. Etkilemez mi?
Bu elimizde olsun demiştik. Sabah egzersizlerine bir hareket daha eklemek istiyorum o zaman.
Haydi bakalım.
Ben bunu havluda da yapabilirsiniz ama bant esneyebildiği için çok daha kolay oluyor. İşte öne doğru yığılmak omuzları da çok kapatıyor ya.
Heh.
İşte bu benim omuzlarımı açmamı sağlıyor. Çevirdim arkaya, çevirdim öne. Bu. Masa başı çalışanlar özellikle ilaç.
Oo, süper.
Evet, bu bizim ilacımız yani. Bu çok iyi geliyor.